Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz borcam pastası. Öncelikle oda sıcaklığında dört adet yumurtamız ve bir su bardağı toz şekerimizi köpük köpük olana kadar çırpıyoruz. bir su bardağı ılık suyumuzu ilave edelim. Çırpmaya devam ediyoruz. Yarım su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı süt. Bunları da güzelce karıştıralım. iki buçuk üç su bardağına yakın unumuzu eledik. Dikkatli bir şekilde unumuzu ekleyelim. iki yemek kaşığı kakaomuz ve bir paket kabartma tozu ve vanilyayı da ekleyerek kekimizin harcını güzelce karıştıralım. Kıvamımız bu şekilde olacak. Dikdörtgen borcamımızı güzelce yağladım ve harcım içerisine döküyorum. Önceden ısıtmış olduğum yüz seksen derecelik alt üst ayarlı fırında kekimi kontrollü bir şekilde pişirelim. iki poşet krem şantimi bir buçuk su bardağı soğuk sütle hazırlayıp dolaba kaldırıyorum. Kekimizin ilk sıcaklığı çıktıktan sonra üzerine kürdanla delikler açıyorum ve kekimizi ıslatmak için bir buçuk su bardağı süt, bir tatlı kaşığı granül kahve ve bir tatlı kaşığı toz şekeri karıştırıp kekimin üzerine döküyorum. Sosumuzu gayet güzel çekiyor. Üzeri içinde hazırladığımız krem şantimizi güzelce yayıyoruz ama kekimizin tamamen soğuması gerekiyor. Yoksa krem şantimiz eriyebilir. Bu şekilde bir saat buzdolabında dinlendirmeye bırakalım. Kekimiz dinlenirken üzeri içinde iki yüz mililitre sıvı kremayı güzelce ısıttım. İçerisine seksen gram bitter çikolata ekleyerek ganajımı hazırlıyorum ve ılıması için kenara kaldırıyorum.
Güzelcene.
Kıvamımız bu şekilde. Ilıdıkça katılaşacak. Dinlendirdikten sonra pastamın üzerine hazırladığım ganajımı döküyorum. Pastamız hazır. Eğer bir gün buzdolabında bekletirseniz daha da güzel olacaktır. Ama bekleyemem diyorsanız iki üç saat sonra servis edebilirsiniz. Ben bir gün beklettikten sonra servisimi yapıyorum. Süsleme kısmını siz istediğiniz gibi, dilediğiniz gibi yapabilirsiniz. Güzelce dilimlere ayırdıktan sonra üzerine erittiğim çikolatayla şekiller yapacağım. Kenarlarını da ben Hindistan ceviziyle süsledim. Dilerseniz e, iri dövülmüş fındıkla veya cevizle de süsleyebilirsiniz.
Lezzetiyle herkesten tam not alan bu pastamı denemenizi tavsiye ediyorum. Önerileriniz ve sorularınız varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Bana destek olmak isterseniz alttaki abone ol tuşuna basıp yandaki zile tıklamayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.